Sevgili Kanal Urfa seyircileri, yeni bir programla yine sizinle beraberiz. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hatırlanacağı gibi geçen haftaki programımızda şartlı büyük bir evliya olarak kabul ettiğimiz Adeviye tarikatının da kurucusu Abdülkadir Geylani döneminde, Şeyh Akili Münbici döneminde yaşamış, onlara şeyhlik yapmış Adi İbni Misafir rahmetullahi aleyhin hayatından bahsetmekteydik. Kısaca o programımızda Adi İbni Misafir ile ilgili ortaya atılan, efendim bu Emevi asıllıdır, işte Hakari bölgesine yerleşmiş, orada Yezid bin Muaviye'yi savunmuş, onunla ilgili vaaz ve nasihatlar vermiş. Fakat kendisinden sonraki insanlar aşırı giderek bunu bir din haline getirmişler iddiası üzerinde kısaca sizlere bilgi vermiştik. Bu haftaki programımızda Adi İbni Misafir'in daha fazla dini yönünden ve yaşayış biçiminden bahsedeceğiz. İbni el-Mustavfi Tarihi Erbil isimli eserinde Adi İbni Misafir'in Erbil'e geldiğini, o dönem Erbil valisinin kendisine büyük bir hürmet gösterdiğini ve camiye giderek onun vaiz ve nasihatlarını dinlediğini bize aktarır. Ki Tarihi Erbil'in sahibi İbni Mustavfi her ne kadar Adi İbni Musafir'le görüşmemiş ve onu görmemiş olsa bile hemen onun akabinde yaşamış, onun döneminde yaşamış kıymetli bir tarihçimizdir. Ondan sonra gelen tarihçilerden İbni Halikan Vefayatul A'yan isimli eserinde Şeyh Adi İbni Musafir'i şöyle izah eder. Şeyh Adi İbni Musafir İbni İsmail İbni Musa İbni Mervan El-Hasan İbni Mervan El-Hakari olarak tanınmıştır diyor. Yani Hakarili olarak tanınmıştır. Muhterem dirdam, dindar bir insandı.
Adi İbni Misafir. Kendisine, kendisinden sonra tabi olduğu kabul edilen bir grup vardı ki, bir tarikat vardır ki, o tarikatın ismi Adeviye tarikatıydı. Kendi döneminde yüzlerce sofisi vardı. Onun tarikatına girmiş, onun fikirlerini beğenmiş binlerce sofi bulunmaktaydı. Hatta o dönemde devrin meşhur alimleri ve şeyhleri de Şeyh Adi İbni Musafir'in tarikatına girmişlerdi. Bunlardan mesela Şeyh Ukayli Mumbuci ki bugün tasavvuf alemi tarafından, tarikat bilginleri tarafından kabul edilen beş büyük evliyanın beşincisi. Yine Hammad el-Debbas, Necip Ebul Kasım el-Sehreverdi ve Şeyh Abdülkadir Geylani, Ebul Vefa gibi büyük alimler, şeyhler ve dervişler Adi İbni Musafir'in tarikatına girerek ondan himmet ve ders almışlardı. Kendisi Musul'dan ayrılarak Hakkari dağlarına yerleşti. Orada Sofileri kendisine bir zaviye yaptılar ki bugün Laliş olarak bilinir. Lalaş, Lalaşa Nurani derler Ezidiler. Oraya yerleşti. Zaten Baalbek'in Beytülfar isimli köyünde dünyaya gelmişti. İbn Halikan diyor ki günümüzde hala diyor bu Beytülfar Baalbek'te diyor birçok sofisi tarafından ziyaret edilir. Ki miladi bin yüz altmışta yine Hayrettin Zirikli'ye göre El-Alam isimli eserine göre bin yüz altmış iki yılında vefat etti diyor bu mübarek zat. Peki bu kadar İslam'a bağlı, dinine bağlı olduğu kendi döneminin tarihçileri tarafından kabul edilen Adi İbni Musafir neden bugün Ezdi dininin peygamber olarak kabul ediliyor? Bu fikirler nereden çıkmış? Bunları kanıtlayacak elimizde bir bilgi maalesef mevcut değil. Elimizde olan bilgilerin tamamı bunun aksini göstermektedir.
Dolayısıyla Ezdilikle Adi İbni Misafir'i yan yana getirmek tarihi vesikalar açısından mümkün görülmemektedir değerli seyirciler. Zira bu zata bizzat mulaki olan ve onun döneminde yaşamış olan tarihçiler böyle bir bilgi vermemektedirler. Ama günümüzde gerek Sencar'da gerek dünyanın çeşitli ülkelerinde sayıları üç yüz binin üzerinde olan ve bu dine mensup olan insanlar Adi İbni Misafir'i peygamber olarak kabul etmektedirler. Tarihi açıdan Ezdiliğin dayandığı temelleri bulmak ve ortaya çıkarmak bilhassa kaynak açısından çok güçtür. Zira Kitab-ı Cilve ve Mushaf-ı Reş haricinde bu din ile ilgili bilgilerin tamamı sözlü bilgilerdir. E sözlü bilgilerle nereye varılır orası bilinmez. Bir de gruplar halinde kendi aralarında da çelişkileri bulunmaktadır. Fakat dinin kitapları incelendiği zaman hem İslami bilgilere rastlamaktasınız, hem diğer dinlerin bazı bilgilerine rastlamaktasınız. İslam tarihçilerinin bazıları bunun eski İran dini olan Zerdüştizmin bir mezhebi gibi olduğunu ileri sürmüşlerdir. Son dönem bazı bilginler. Bir kısmı daha ki önceki haftalarda da bahsettiğimiz gibi mesela Şentufi gibi, Tufi veya Makrizi gibi bir kısım alimler ise bunun gerçekten bin yedi yüzlü, bin sekiz yüzlü yani bin seksenli, bin doksanlı yıllardan itibaren Hakkari bölgesinde genellikle Kürtler arasında ortaya çıkmış bir din olduğunu, bunun tamamen yeni olduğunu, tarihe dayanmadığını iddia etmişlerdir. Bir kısım tarihçiler ise Bunun Zerdüşizmle bir alakası bulunmadığını, milattan önce Medler döneminde, Persler döneminde genellikle Şengal bölgesi dediğimiz Sancar ve Zagros dağlarında bir grup insanın inandığı bir inanç olduğunu ve İslami dönemde Müslümanların buraya hakim olması ile birlikte kendilerini korumak için, onların zulmünden ve hakaretinden kurtulmak için kendi dinlerine bazı İslami motifler de yerleştirdiklerini ve bu şekilde varlıklarını devam ettirdiklerini ileri sürmüşlerdir. Bir kısmı ise tamamen bunların dışında kendisine has bir din olduğunu, bir kitabının bulunduğunu ve kendisine bu bölgede bir yer edindiğini iddia etmişler ve diğer dört büyük din gibi, ki bunlardan birisi batil dindir, Budizm gibi, bu dinler gibi bunun da bir din olduğunu ileri sürmüş ve günümüze kadar bu şekilde amel etmişlerdir. Fakat burası fazla bizi ilgilendirmiyor. İnsanların inancı ne olursa olsun bütün inançlara saygı duymak mecburiyetindeyiz. Bizim burada üzerinde durduğumuz ana konu Adi İbni Musafir'in bu din ile ilişkisinin ne olduğudur. Ki bir önceki programımızda bunu uzun uzadıya anlattık. Burada da İbni Halikan'ın Vefayatul A'yan isimli eserinde verdiği bilgileri göz önünde bulundurarak görmekteyiz ki Adi İbni Misafir aslında ehli sünnet vel cemaata bağlı, dindar, Müslüman bir insan. Ve bu din ile ilgili tarihi açıdan herhangi bir ilgisi yok. Fakat gelmiş Hakkari bölgesine yerleşmiş ve bu bölgede İslam'a hizmet etmiş. Camilerde vaaz ve nasihatlerde bulunmuş. Tasavvuf aleminde çalışmalar yapmış. Devrin uleması ve bilgini ki Abdülkadir Geylani gibi, Şeyh Akili Mömmüci gibi insanlar kendisine tabi olmuş. Yine bugün Suruç'ta, Şanlıurfa Suruç'ta ziyaret edilen Şeyh Müslim gibi Şeyh Mesleme bin Ebu Ni'me gibi ki toplum arasında bu Şeyh Müslüm olarak bilinir. Fakat tarihi kitaplarda Mesleme bin Ebu Ni'me olarak geçer. Meşhur ve muhterem bir zattır. Bu bile Adi İbni Musafir'in tarikatına girmiş ve elimizdeki bazı tarihi kaynaklara göre Adi İbni Musafir zaman zaman Suruç Ziyaret Köyü'ne gelmiş. Şeyh Mesleme Efendi'ye misafir olmuş. Daha sonra Münbüc'e geçmiş. Orada Şeyh Akili Münbücü'ye misafir olmuş. Hayatı ve yaşam tarzı açısından Ezidilikle bir ilgisi bulunmamaktadır. Değerli dostlarım, bulunmamış olsa bile Şeyh Adi İbni Musafir'den sonra bilhassa torunları döneminde ona mal edilen birçok fikir, bilgi, şiir bulunmaktadır. Bunları tarihi vesikalarla Adi İbni Musafir'e irtibatlandırmak yanlıştır. Fakat ne olursa olsun daha sonra böyle bir fikir ileri atılmış ve bu fikir bu zata mal edilmiş, günümüze kadar da devam etmiştir. Bugün bağlıları dünya yüzünde diğer dinler gibi fazla değildir. Ama kendilerinin kabul ettiği iki tane ana kitapları vardır. Bu ana kitaplarının da temelinin Şeyh Adi İbni Musafir'e dayandığı kabul edilmektedir. Velev ki dini vesika, velev ki tarihi vesika bulunmasın. Şimdi ben size Kitab-ı Cilve'den Yezidi dininin kabul ettiği Kitab-ı Cilve'den bir kısmını aktarmaya çalışacağım. Kitab-ı Cilve'de Yezidi dininin temelleri anlatılırken Kur'an-ı Kerim'de geçen bazı bilgilere bir benzerlik arz ettiği için zaman zaman Müslüman ulema ile Ezdi bilginleri arasında müthiş tartışmalar olmuştur. Günümüzde de hala bu tartışmalar kısmen devam etmektedir.
Fakat kanaatimce elbette ki her din kendisini hak din olarak kabul eder. Biz de İslam'ı hak din olarak kabul ediyoruz. Kanaatimce ilmi açıdan dinler veya dini kurallar tartışılmış olsa bile bunun zulme ve hakarete döndürülmemesi lazım. Kitab-ı Cilve yedinci cümlede ben Melek-i Tavus'u bütün meleklerin sultanı yaptım diye bir ibare geçer. Onun eliyle Levh-i Mahfuz'un anahtarını da selamete çıkardım der Kitab-ı Cilve. Bu Melek-i Tavus tabiri günümüzde Müslümanlarla Ezidi dinine mensup olan insanlar arasında bazı tartışmalara sebebiyet vermiştir. Bu tartışmaların ana hedefini buradaki Melek-i Tavus'un İslam'daki şeytan ile benzerlik arz etmesidir. Buradan yola çıkarak Ezdi dinine mensup insanlara zaman zaman zulüm yapılmıştır. Halbuki tartışılabilir. Karşılıklı oturup konuşulabilir ama zulüm ve işkence ayrı bir şeydir. Hatta çoğu zaman bu bölgede yaşayan Yezidilerin linç edilmesi ve ortadan kaldırılması gibi tarihi fermanlara bile rastlamaktayız. Bilhassa Osmanlıların orta döneminde ve son dönemlerinde Irak'ta Ezidilerle ilgili iki yüzün üzerinde ferman bulunmaktadır. Bu fermanların çoğunda bu dinin ortadan kaldırılması, halkının zulme uğramasına sebebiyet vermiştir. Bilhassa fermanlarda bu şekilde bir emir olmamasına rağmen demek ki valilere veya kaymakamlara Osmanlı döneminde ulaşana kadar bu zulme döndürülmüştür.
Dolayısıyla biz insanların fikirleri açısından zulme uğramasını kabul etmiyoruz. Ama dinin kuralları, bir fikrin kuralları ve düşünceleri her zaman tartışmaya açık olmalıdır. Eğer varsa bir kaynak, varsa bir gerçek ortaya konulur ve o gerçek üzerinden bu iş tartışılır. Hak ve gerçek neyse zaten ortaya çıkar. Nitekim biz tarihi kaynaklar eşliğinde Adi İbni Misafir'in Yezidilerle ilgili olmadığını sizlere aktardık. Yani şayet eğer bu dinin kurucusu Adi İbni Misafir olmuş olsaydı, kendi döneminin tarihçileri bunu açıkça ortaya koymaktan çekinmezlerdi. Halbuki bunun aksini görüyoruz. O dönemin bütün tarihçileri verdiği bilgilerde Adi İbni Misafir'in ehli sünnet vel cemaate bağlı olduğu, dindar Müslüman bir insan olduğunu ortaya koymaktadırlar. Lakin siyasi açıdan bu şark bölgesinde genellikle Şia'nın hakimiyeti aşırı derecede yaygın olduğu için muhtemelen Şia'ya karşı bazı grupların Emevi ailesini savunmaları veya o yönde fikir beyan etmeleri de mümkündür. Muhtemelen Adi İbni Misafir bu bölgede Yezidi fikir ve felsefesini demeyelim de o aileye veya o gruba zulüm etmenin aleyhinde konuşmanın doğru bir şey olmayacağını anlatmış olabilir. Ki iddianın kaynağı da buradadır. Değerli Kanal Urfa seyircileri, günümüzde Ezidiler ve onlara mensup olan yüzlerce aşiret bulunmaktadır. Bu aşiretlerin yüzde altmışa yakını Irak'ta, bir kısmı Suriye'de, bir kısmı Türkiye'de, İran'da, Azerbaycan'da, Rusya'da ve Almanya'da hayatlarını devam ettirmektedirler. Bilhassa bugün hala Şeyh Adi'nin soyundan geldiği kabul edilen torunları, evlatları bu dinin temsilcisi ve öncüsü olarak mücadelelerine devam etmektedirler. Yezidi aşiret listesini burada sizlere aktarmayacağım ama bu dine mensup aşiretlerden meşhur olan birkaç tanesini buradan sizlere söyleyeyim. Mesela tarihte Reşi olarak bilinen aşiret kısmen Eyyubiler dönemine kadar Yezidiliği devam ettirmelerine rağmen daha sonra bir kısmı Müslümanlığı seçmiş ve Yezidiliği bırakmıştır. Reşanlara bağlı, Reşi aşiretine bağlı Dünailer, Mendekoriler, Meskuriler, Baraviler, Mendikiler, Balekurdiler, Akosiler, Şekariler bu gruptan birisidir. Reşi aşireti Yezidilerin en meşhur aşireti olmasına rağmen İslam'ı seçtikten sonra gerek Eyyubi devleti döneminde ve gerek daha sonra Eyyubiler tarafından kurulmuş beylikler döneminde bölgede İslam'a büyük hizmetleri olmuştur. Yine Yezidi aşiretlerin büyüklerinden olan Şehriban, Şekari ve Buhti ki bugün bunların da bir kısmı İslam'ı seçmişlerdir. Bakuki, Şehriban, Berdehli, Belesin aşiretleri bugün kısmen hayatlarını sürdürmektedirler. Yine Yezidi aşiretlerden meşhur olan Halti aşireti dünyanın birçok bölgesinde dağınık vaziyette bu dinin temsilciliğini yapmaya devam etmektedir. Nüfuslarıyla ilgili herhangi bir çalışma yapılmamıştır. Kanaatimce eğer Ezdi dinine mensup olan topluluk ve insanlar daha şeffaf davranır, bilgi ve belgelerini kitaplara geçirerek ortaya korlarsa, muhtemelen dünya toplumu, insanlar hem dini açıdan hem dünyevi açıdan onları daha güzel tanımış olacaktır. Fakat ne yazık ki bugün her ne kadar Irak'ta Said Düveyci tarafından ve diğer bazı bilginler tarafından bu konuda bazı çalışmalar yapılmış olsa bile Mushaf-ı Reş ve Kitab-ı Cilve haricinde Ezdi diniyle ilgili fazla bir bilgi bulamamaktayız.
Bu konuda Türkiye'de de bazı şahıslar tarafından çalışma yapılmış. Mesela ben hem Mushaf-ı Reş'in aslına hem Kitab-ı Cilve'nin aslına ulaşamadım. Ancak Arapça tercümelerine Said Düveyci tarafından ve diğer bazı bilginler tarafından yapılmış Arapça tercümelerine ulaştım. Bunlar ne derecede iki kitabın aslı kabul edilir orasını bilemiyoruz. Ama bunlar bilgiye de bilhassa Yezidiler tarafından kendi dinleri kitap haline getirilir ve takdim edilirse elbette ki dünya insanları ve başta onları içinde barındıran ve hala yaşatan Müslümanlar daha güzel onları tanımış olacak. Değerli dostlarım, bugün de programımızın sonuna yaklaşıyoruz. Dediğim gibi tarihin ışığı altında sizlere Adi İbni Misafir rahmetullahi aleyhin hayatını aktarmaya çalıştık. Bu mübarek insanın aslında muhterem, dindar, veli bir insan olduğunu yine tarihi kaynaklardan aktardık. Bundan sonra artık siz bu konuda kendiniz düşünür, bir karara varırsınız. Bir sonraki programda inşallah yine Kanal Urfa'da sizinle beraber olacağız. Bir sonraki hafta buluşmak üzere hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın değerli Kanal Urfa seyircileri.